Sosyal Hocası Mustafa kanalımdan herkese selamlar. Bu videomuzda beşinci sınıf beşinci ünite üretim, dağıtım, tüketim test sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz, yukarıdaki boşluğa aşağıdaki kavramlardan hangisi gelmelidir? Bir ülkenin ürettiği bir malı başka bir ülkeye satmasına ekonomi değil, ticaret değil, ithalat almaktır. İhracat satmadır. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuz, bir ülkenin başka bir ülkeden mal almasına ticaret değil, ekonomi değil, ihracat satma demiştik. İthalat alma, bir ülkeden mal alma. Cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki tanıma göre aşağıdakilerden hangisi bir ekonomik faaliyet türü değildir? İnsanların yaşamlarını devam ettirebilmek ve geçimlerini sağlayabilmek için yaptıkları faaliyetlere ekonomik faaliyet denir. Tarım bir ekonomik faaliyettir. E- ekip dikmek, hayvancılık, büyükbaş, küçükbaş hayvancılık, kümes hayvancılığı ile uğraşmak bir ekonomik faaliyettir. Madencilik bir ekonomik faaliyettir. Ancak ithalat bir ülkeden mal almak olduğundan dolayı ekonomik bir faaliyet değildir. Ticaret grubuna girmektedir. Cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki hangi bölgede küçükbaş hayvancılık yapılır? Küçükbaş hayvancılığın en uygun olarak yapıldığı alanlar bozkır bitki örtüsüne sahip olan yerlerdir. Bozkır bitki örtüsü karasal iklimde olur arkadaşlar. Marmara bölgesi makidir, Akdeniz. Karadeniz bölgesi ormandır, Karadeniz iklimidir. Ege bölgesi de makidir. Ancak İç Anadolu bölgesi bozkır, yani karasal iklim olduğundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi farklı bir ekonomik alana ait kavramdır? Sebzecilik tarımdır, meyvecilik tarımdır, tahılda tarımdır. Ancak makina sanayi alanına girdiğinden dolayı cevabımız B şıkkıdır. Altıncı sorumuz, yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi enerji kaynağı değildir? Herhangi bir yolla enerji üretilmesini sağlayan kaynaklara enerji kaynağı denir. Bu kaynaklar kullanılarak tekrar yeni enerjiler elde edilir. Taş kömürü, Sanayide kullanılır, enerji kaynağıdır. Doğru. Petrol yine sanayide kullanılır, enerji kaynağıdır. Lignit yine termik santrallerde kullanılır. Bu da enerji kaynağıdır. Ancak mermer sadece çıkarıldığı şekliyle kullandığından dolayı enerji kaynağı değildir. Bu bir madendir. Cevabımız A şıkkıdır. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki kavramlardan hangisi gelmelidir? Bir kimsenin geçimini sağlamak için belirli bir süre veya sürekli olarak yaptığı işe nitelikli insan işini iyi yapan bilen insan demektir değildir. İşçi bu işlerde çalışan kişidir değildir. Girişimci de devletten destek alarak yeni faaliyetler gerçekleştiren kişidir. Ancak meslek bir kişinin yaptığı sürekli iştir. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi meslek seçimini etkileyen unsurlardan biri değildir? İlgi ve yetenekler etkiler. Mesleğin getirdiği gelir, kazanç etkilemez. Aile ve çevre etkisi etkiler. Meslek hakkında bilgi sahibi olmak etkiler. Ancak mesleğin getirdiği kazanç etkilememektedir. Bu etkileyen bir unsur değildir. Cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki mesleklerden hangisi yeni ortaya çıkan mesleklerden biri değildir? Toplumun ihtiyaçlarının değişmesi sonucu zaman içinde bazı meslekler geçerliliğini yitirmiştir. Yeni ihtiyaçların ortaya çıkması sonucunda yeni meslekler ortaya çıkmıştır. Yazılım mühendisliği, bilgisayar yazılımlığı yeni bir durumdur. Pilotluk yine sonradan çıkan bir meslektir. Bilgisayar programcılığı da öyledir. Ancak nalbatlık, affedersiniz, at veya eşeklerin ayaklarını çakılan demire biz nal diyoruz. Bu eskiden yapılan bir faaliyetti. Ancak şu anda günümüzde geçerliliğini yitirmiş bir meslektir. Cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Akdeniz bölgesinde gelişen mesleklerden biridir? Maden mühendisliği, maden mühendisliği Güneydoğu'da veya diğer bölgelerde olabilir. Ziraat mühendisliği İç Anadolu'da yaygın olabilir. Orman mühendisliği Karadeniz'de geçerli olabilir. Ancak turist rehberliği turizmden dolayı Akdeniz'dedir. O yüzden cevabımız A seçeneğidir.
on birinci sorumuz. Aşağıdaki bölge ve en çok meslek eşleştirmesinden hangisi yanlıştır? Bölgelerin özelliklerine göre çeşitli meslekler ortaya çıkar ve gelişir. İç Anadolu ziraat mühendisliği doğrudur. Karadeniz orman doğrudur. Doğu Anadolu bölgesi büyükbaş hayvancılıktan dolayı veterinerlik doğrudur. Akdeniz bölgesi sondaj teknikerliği yanlıştır. Sondaj teknikerliği petrolle ilgili olduğu için Güneydoğu Anadolu'da yaygın olan bir meslektir. Cevabımız D şıkkıdır. on ikinci sorumuz. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bize ulaşan ürünlerin çoğu pek çok aşamadan geçer. Bunlardan bir kısmı hiçbir işlem uygulanmadan doğrudan tüketilir. Bir kısmı da işlenerek başka bir ürüne dönüştürülür. Yumurta doğrudan tüketilen bir üründür. Domates doğrudan tüketilen bir üründür. Süt de doğrudan tüketilen bir üründür. Ancak şeker pancarı fabrikalarda işlenerek şeker haline getirildiğinden dolayı cevabımız C şıkkıdır. on üçüncü sorumuz, yukarıdaki boşluğa aşağıdaki kavramlardan hangisi gelmelidir? Mal ve hizmet üretimi yapabilmek için üretim ögelerini en iyi koşullar altında bir araya getiren kişiye esnaf değil, tüccar değil, çiftçi değil, girişimcidir. Hem parasal hem de diğer kaynakları kullanarak yeni ortamlar oluşturan kişiye biz girişimci adını veriyoruz. Devlet bu girişimcileri desteklemektedir. on dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi iyi bir girişimcinin özelliği değildir? Başkalarına güvenmez, her işini kendisi yapar. Hayır. Mücadeleci ve azimlidir. Doğru. Sorumluluk sahibidir. Doğru. Başarılı olmaya isteklidir. Doğru. Ancak başkalarına güvenmez, her işini kendisi yaparsa zaten girişimci olamaz. Hatta girişimciliği bırakın iş sahibi dahi olamayabilir. Cevabımız A şıkkıdır. on beşinci sorumuz, yukarıdaki açıklaması verilen girişimci insan kimdir? Türkiye'de uçak fabrikasının kuruluşu, paraşüt üretimi gibi ilkleri gerçekleştirmiştir. Demir yolu yapımı yanında büyük inşaat projeleri de gerçekleştirmiştir. Vehbi Koç değildir. Sakıp Sabancı değildir. Zihni Derin ülkemize çayı ilk getiren kişidir. Ancak Nuri Demirağ uçak fabrikası kuran, uçak üretmeye çalışan bir girişimcidir. Cevabımız C şıkkıdır.
on altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi tüketicinin haklarını öğrenmek ve şikayetlerini iletebileceği yerlerden biri değildir? Tüketici mahkemeleri doğrudur. Tüketici telefon hattı doğrudur. Tüketici koruma vakıfları doğrudur. Ama uyuşmazlık mahkemeleri anlaşmazlıkları çözen bir mahkeme olduğundan dolayı bir ticaret mahkemesi değildir. Cevabımız B şıkkıdır. on yedinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi tüketicilerin istek ve şikayetlerini iletebileceği internet adresidir? Eğitim nokta gov nokta tr Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitimle ilgili adresidir. T C B B Türkiye Cumhurbaşkanlığı'nın internet adresidir. Maliye nokta gov nokta tr Maliye Bakanlığı'nın internet adresidir. Ancak tüketici şikayeti G T B nokta gov nokta tr aradığımız cevaptır. O yüzden D şıkkı doğru cevaptır. Aşağıdakilerden hangisi Alo tüketici hakkı telefon numarasıdır? Alo yüz elli beş polis imdattır. Alo yüz on iki acildir. İşte AFAD, orman, itfaiye hepsi buna bağlanmıştır. Alo yüz yetmiş yedi yine orman yangın hattının numarasıdır. Ancak Alo yüz yetmiş beş tüketici hattı olduğundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. on dokuzuncu sorumuz, yukarıdaki açıklamalarda aşağıdaki hangi kavramın tanımı yoktur? Yaşadığımız çevredeki kaynakları kullanarak yeni ürünler elde etmek üretimin tanımıdır. Üretilen malın kullanılması veya hizmetten yararlanılmasına tüketim denir. Kar elde etmek amacıyla yapılan alım satım etkinliğine de ticaret dendiğinden dolayı cevabı verilmeyen C şıkkı ekonomik faaliyettir. yirminci ve son sorumuz, yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdaki şehirlerden hangisinde kümes hayvancılığı faaliyeti az veya yoktur? Nüfusun fazla olduğu şehirlerin çevresinde kümes hayvancılığı önemli bir ekonomik faaliyettir. Büyük şehirlerde kümes hayvancılığı beyaz et tüketimi fazla olduğundan dolayı İstanbul'da fazladır, Ankara'da fazladır, İzmir'de fazladır. Doğu'da nüfus az olduğundan dolayı kümes hayvancılığı az ya da yoktur. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. beşinci sınıf beşinci ünite üretim, tüketim ve dağıtım test sorularını çözmüş olduk. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dilerim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.